Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar şurada Primo'nun rozeti gelmiş. Kır taşımız var. Şuna rock yıldızlı koltuğu alabiliriz. Şöyle alabiliriz. Başka bir şey alamıyoruz. Nasıl alamıyoruz ya? Bir maç ne? Geçmiyoruz. Basket gelmiş. Arkadaşlar bir kutu açalım mı? Şöyle. 48 çıkabilir. Ya. O elmasımız kaldı. Buna da çalınıyor. Şöyle görevlerden 25 güç yapalım. 2 tane mi? 3 tane mi? Güç toplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kuzenler Kötü Balon Kafa kanalında abone olmayı unutmayın. Onlar benim abim kanalı. Bir de Kuzenler Oyun kanalı, ona da abone olmayı unutmayın. O da yine benim abimin kanalı. Onların iki tane oyun kanalı. Ay, kanalları var. Şurada adam var sanki. Öldürdüm. Tamam, görevi tamamladık. Şu ultiyi de rastgele atalım. Oo, o gri koltuğunu götürdü. Şöyle şöyle öldürdüm. Öldürdüm bunu da. Görevi tamamladık arkadaşlar. Evet. 3 mü? Yalancıya baksın. Şöyle savaş kutumuzu açalım. Hiçbir şey. Şöyle bir şey yok mu? 10 kez tekrar. 16 kez tekrar. Oyna seçeneğini kullan. Abart abi. Daha fazla abartır mısın? Şunu değiştir Allah'ım yarabbim Allah'ım. Yine kötü.
Tam Jack'la 200 200 400 400 400 800 neyse. Arkadaşlar bu arada diğer Brawl Stars videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Time to go to work.
Şöyle şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada bir şunun kanalını söylemeyi unuttum. Bu arada benim kuzenimin kanalını söylemesi gibi açık kanalına da abone olun. Şöyle
How do you like that apple?
Jack'la iyi oynuyor. Şöyle vurdum. Gelmiyor. Görmedim bile. Öldü. Hocam hocam hocam. Hocam sanki hocam hocam. 12. Sen şu 12 şunu da al 12 şöyle. Şöyle. Şöyle karakter mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Var mı? Öldü. Adam adamı öldürdü. <laughs> Arkadaşlar çekiyor mu? Şöyle arkadaşlar Brawl Stars sevenler yoruma Brawl Stars yazsın. Sevmeyenler abone yazsın. Ben seviyorum. O yüzden Brawl Stars yazsın. Ben Jack'la çok iyi oynuyorum da. Arkadaşlar hileli Brawl Stars çekecektim de. Ama bu hile. Ben hilesiz çektim. Hilesiz daha güzel. Hile ne fark ediyor? Hile yap kazan oyunları istersen. İstersen bütün hileleri yap. Ne oldu? Kaç tane kasarsın 30 liraya? Ya bir tane <laughs> 30 liraya 30 elmasa ben şey bile zor alıyorum. Adamlar 133. Ne haber abi?
Şöyle ultisini diyorum. Allah gördüm. Neyse. Bir tane daha yapayım istiyorum. Kazandık.
Does it again.
Son bir maç daha yapalım.
I'll fix this situation.
Var mı? Ya, değil. Çok kötü. Eski kadar gidelim diyecektim de çok olur. Ne oldu da kuturdu? Oha. Şöyle karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle Nita, Colt, Bull, Jesse, El Primo, Barley, Colt, Jesse. Bir de siz bakın. Az karakterim var. İlk oyundan ne var? Ne var mı? Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar telefon çaldı da o yüzden. Jack yapamayalım diyecektim de yok ya. Bir dakika şimdi. Şöyle kupamı göstereyim arkadaşlar. Bu da 500 puan az. 15 az, 20 az, 40, 60. Arkadaşlar bir tane videom çok kötü bu arada. Arkadaşlar kat videoma abone olup like atmayı unutmayın. Like atın kat videoma. Arkadaşlar isterseniz videoyu bitirelim. Annem şu an kızmasın diye arkadaşlar. Görüşürüz.